Merhabalar, ben Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Kadın Hastalıkları Doğum Anabilim Dalı Jinekolojik Onkoloji Cerrahisi Bilim Dalı'ndan Profesör Doktor Hasan Yüksel. Sizlere bugün rahim ağzı kanseri ile ilgili bilgi vereceğim. Merhabalar, İçinde bulunduğumuz ay rahim ağzı kanseri farkındalık ayı. Bu neden böyle bir şeye ihtiyaç duyuldu? Farkında olmak neden önemli rahim ağzı kanseri için? Çünkü rahim ağzı kanseri aslında %100'e yakın tamamen önlenebilir bir hastalık. Yani hiç olmaması gereken bir hastalık. Çünkü biz rahim ağzı kanserini hasta daha rahim ağzı kanseri olmadan çok çok önce, yıllar önce saptayıp erkenden tedavi edebiliyoruz. Hatta bunları mevcut aşılarla önemli bir kısmını da zaten hiç oluşmadan önlemiş oluyoruz. Rahim ağzı kanseri çok çok yüksek oranda deriden deriye temasla geçen bir mikroptan oluyor. Ya esas da bu bir mikrop, yani bir virüsten olan bir hastalık. Bu virüs işte 14-15 kadar bir virüsümüz var. Bunların çok görülen ve kanser yapma eğilimi çok olanlara karşı aşılar var. Bu aşıları ne zaman yapılmasını öneriyoruz? Şu anda Türkiye'de devletin ödediği bir aşı takvimine girmiş değil ama şöyle 14 yaş altındaki kız çocuklarını yaptırırsak 2 doz yeterli oluyor. 14 yaştan sonra ise 45 yaşına kadar 3 doz şeklinde aşı yaptırıyoruz. Şu anda Türkiye'de 4'lü aşı var fakat yakında 9'lu aşının geleceğini de biliyoruz. Bunun dışında bu rahim ağzı kanserine yol açan nedenler neler olabilir? Çok erken yaşta cinsel ilişki veya evlilik diyelim. Eşin çok eşli olması, kendisinin çok eşli olması, sigara içimi çok önemli bir faktör bunda. Yani bu bir tohumsa sigarada bunu sulayan bir etken gibi düşünebiliriz. Bunun dışında normal beslenme yine önem arz ediyor. Bağışıklık sistemini bozan şeyler varsa bunlar da yine olumsuz yönde etki ediyor. Bunun belirtileri neler derseniz erken dönemde maalesef bu belirti vermiyor tabii ki. Kanser olduktan sonra belirti veren bir şey. Adet düzensizliği, özellikle ilişki sonrası kanama, ağrı, akıntı bunun başlıca belirtileri olarak karşımıza çıkıyor. Ancak biz bu kanseri nasıl önleyeceğiz? Diyelim ki aşı yaptıramadık. Aşı yaptıramadıysak da Sağlık Bakanlığı'nın şu anda yürüttüğü rahim ağzı kanseri tarama programı var. Aile hekiminizle irtibata geçerek bu taramayı yaptırabilirsiniz. Bu çok basit, ağırlı bir işlem değil. Sadece jinekolojik bir muayene ile yapılması mümkün oluyor. Rahim ağzından bir çubukla sürüntü alınıyor. Bu alınan sürüntüden bu mikrop var mı yok mu, varsa bir değişiklik yapmış mı diye bakılıyor. Sadece bu kadar. İşlemin hepsi bu kadar. Ve bu eğer bu mikroptan yoksa 5 yılda bir tekrar ediliyor. 30 yaşında başlatılıyor. 5 yılda bir tekrar ediliyor. 65 yaşa kadar.
30 yaşın altında tarama yapılmayabilir mi? Yapılabilir ama evlendikten sonra yapılmasını öneririz. 21 yaşından sonra evliyse 3 yılda bir simir testi sadece mikroba baktırmadan yapılabilir. Bu şekilde biz bu hastaların aslında %99'unu yakalama şansına sahibiz erken dönemde, yani daha kanser olmadan çok çok yüksek oranda yakalama şansına sahibiz. Peki tedavide ne olacak? Yani bunu erken yakalamak neden önemli? Şöyle önemli. Erken yakaladığımızda biz bunları çok basit bir yöntemle tedavi edebiliyoruz. Çok çok basit bir yöntemle tedavi edebiliyoruz. Günübirlik bir işlemle tedavi edebiliyoruz. Ancak bu hastalık ilerlediğinde maalesef tamam yani belki hepimiz öleceğiz ama bu hastayı çok yoran bir ölüm oluyor. Çok süründüren bir ölüm oluyor. Anlatabildim mi? Yani çok bakımı çok zor oluyor. Hastanın hayat konforu çok bozuluyor. Sağlık personeli açısından çok ciddi yük oluşturuyor. Maddi yük oluşturuyor. Dolayısıyla hem neredeyse %100 önlenebilecek bir hastalık söz konusu. Dolayısıyla da bunun farkındalığı bundan dolayı önem arz ediyor. Dolayısıyla her kadının 30 yaşını bitirmiş her kadının 5 yılda bir tarama yaptırmasını, aile hekimlerine irtibata geçmesini ve herhangi bir sağlık kuruluşuna başvurmasını ısrarla öneriyoruz.